Zümrüt pisti ve Divan pisti zevkle kaydığım pistlerdi Kayseri'de. E, Ottoman pisti bildiğiniz gibi zaten yılda belki açılıyor belki açılmıyor. Biz de şansımıza gittik ve açıldı. E, pistte kaymadan önce size bir muvaffakname imzalatıyorlar. Şimdi görüyorsunuz. Bunu imzalamadan kayamıyorsunuz. Ve biz o şanslı kişilerdendik.
Şimdi pisti açmadılar zaten. Çanaktan bir yer açtılar bak görüyorsan.
Ha.
Pisti açmadılar.
Türkiye'nin şimdi en yüksek yeri mi oluyor burası?
Evet. Burası siyah pist görüküyor.
Evet.
Siyah pistinde dereceler var. üç derece var. Baklava derecesinde burası ikinci baklava görüküyor.
Yani ikinci zorluk mu?
Yani zorluk derecesi ikinci.
Ha.
Tabii dünyada ikinci zorluk derecesinde.
Zaten aşağıda ne dediler? Dediler ki kaymasını bilmeyen çıkmasın.
Evet, evet, evet.
<laughs>
Baklava derecesinde. Meyilin biri bitiyor, biri başlıyor burada. Biz inerken bile zorlandık yazın burada. Temmuz ayında. Bir de şu tarafta bir meyil var. Yürüyerek bile inemedik buradan. Yani her baba inemez ama şurada çanaktan bir yer açtılar şu anda. O karın olduğu yerde.
Tamam.
E, tatlı bir meyil var herhalde. Buradan zorlanarak ineceğimizi sanmıyorum.
Ben sana ortadan indireceğim bak. Direkt çek.
Şuradan. Şu işaret ediyorum şuraya. Evet, aynen. Türkiye'nin en yüksek pistine çıktık. Zirve. Bulutların üstü. Gerçekten olağanüstü bir görüntü var.
Evet, şimdi bulutların içine doğru kayacağız.
Başlayalım.
Pistin başlangıcında pisti açamamışlar. Bir beş yüz metre kadar bol karda kaymanız gerekiyor.